Büyük hekimdir. Allah ona hikmet, ilim vermiş. Ona ilim verdik diyor Cenab-ı Hak. Ona sormuşlar, insanlara ne verelim? Hangi ilacı verelim? Demiş ki, dil ile acı söz vermeyin de ne verirseniz verin. Dil yarası çocuklar çok zordur. İnsanın bir yere ameliyat olur geçer. Hiç haberiniz olmaz. İyileşir. Ama insana söylediğin bir söz, dil sözüyle, şu dil büyük bir varlık. Bunun hikmeti tartılmaz. On binin üzerinde özellik var dilde. Dil şuna baksa hem konuşuyor. Kalbin nesidir? Tercümanıdır değil mi? Dil. Kalp güzelse dil de güzel olur. Kalp kirliyse kirli kalbin tercümanlığını yapıyor dil. Dil çok büyük bir varlık. Konuşuyoruz, görüyorsunuz. Tutuyoruz, su içiyoruz. Ne? Yani insan vücudu, insan vücudu değeri biçilmeyen bir varlık. Şimdi bunları öğrendik. Şimdi idgam ma'al gunne ile idgam bila gunne de diğer dersimize kalacak. Geçen hafta Salli'yi okumuştuk herhalde değil mi? Allah'ın nasıl bugün de Bari okuyacağız. Güzel, şimdi namazını bakalım. Her hafta dedik dersten sonra ne yapacağız? İnşallah gelecekte, bugün çocuklarsınız, çocuk deyip de geçmeyin, çocuk değilsiniz, hepiniz kocaman adamsınız, bebe değilsiniz diye anlayabilen, şu anda yola kapıları açmış, kapıları açmış, her şeyi görebilecek kabiliyettesiniz çocuklar şu anda. Sizin bizimle farkınız şu ne biliyor musun? Bizim okuduğumuz şey, bir kitap okuduğumuz zaman en aşağı bir cümleyi veya bir şeyi on defa okumamız lazım. Suya yazmak gibidir. Ama sizin kafanıza almak istediğiniz bilgi taşa yazılan yazı gibidir. Taşta silinmez. Silinir. Onun için siz tam öğrenecek zamandasınız. Siz iyi bilgi, güzel bilgi alırsanız onları yani ileride sermaye var. Bu güzel bilgi ilim de dinimizin esaslarına bağlı olarak. Hani adamlar zannediyorlar ki efendim dindar çocuklar yetişiyor da dünyaya bakmıyor. Ya dünyayı bizim için yarattı diyor Allah-u Teala zaten. He? Şu elektrik işte kullanıyoruz. Allah yaratmasıyla elektriği bulabilir miyiz? Edison bulmuş. E bulmuş biliyoruz. Edison İmam-ı Muhittin Arabiye hocamdır. Düşündünüz mü, duydunuz mu? İki, Muhittin Arabi diyor, şey diyor ki Edison, biz var olan bir şeyi buluruz. Yoktan var edemeyiz diyor kendisi adam. Filozofların hayatını okusanız çok güzel bilgiler aslında ama işte her zaman şunu söylüyorum, gençliğimiz kitap okumuyor. Yani biz bir şeyi yok iken var edemeyiz diyor. Var olan, yaratılmış olan bir şeyi buluruz. Güzel bir söz değil mi şimdi? Onun için siz de yani ileride inşallah kabiliyetiniz ne nispette, o nispette muhakkak çalışacaksınız. Yani yirmi, yirmi beş, otuz yaşına girdiğiniz zaman biz de beğenmeyeceksiniz siz. Öyle mi? İnşallah iyi olacaksınız. Şimdi var, var okuyoruz. Anası olur. Ha.
Allah'ım Muhammed'i ve yakınlarını İbrahim'e ve yakınlarına mübarek kıldığın gibi mübarek kıl.
Biraz daha güzel okuyalım oğlum. Hem okumayı öğrenelim. Allah'ım, bak orada ne var? Allah'ım dua ediyoruz. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Bir insan üç defa bunu söylerse kul, Allah der ki ey kul ne istiyorsun sen benden ya? Ne söyle? Evet. Bir daha söyle oğlum. Hepinizi okutmak lazım.
Mübarek hocam değil mi?
Şimdi bak, mealini okuyoruz evvela.
Tamam,
Allahümme barik.
mübarek.
Mübarek demek. Evet.
Allah'ım Muhammed'i ve yakınlarını İbrahim'e ve yakınlarını mübarek kıldığın gibi mübarek kıl.
Allah'ım. Ha. Kime kıl? Kime kıl demek? He?
Muhammed'in yakınlarına.
Kime? Ama kime kıldığın gibi kime kıl?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı Yüce Rabbimiz örnek gösteriyor. O yufka yürekliydi, çok merhametli idi, acıyan bir insan İbrahim Aleyhisselam. Onun ailesini mübarek kıldığın gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı ve ailesini mübarek kıl ya Rabbi diye ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Evet.
Şüphe yok ki övülmüş yalnız sensin.
Ha. İnneke hamidün mecid.
Gerçekten, gerçekten şan ve şeref sahibi de sensin.
Ancak övülen, yüceltilen sensin ya Rabbi. Senden başka büyük yok. Senden başka yüce yok ya Rabbi. Biz öyle inandık kalu belada. Bu inancımızla yaşat, bu inancımızla ruhumuzu al, bu inancımızla kabire koy, bu inancımızla huzura çıkmayı nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allahu Ekber.
Allah lafzında kalın okuyoruz. Ağzımız doluyor. Allah'ın ismine layık bir veçhe getiriyoruz. Allahümme barik ala Muhammed. Durduk burada. Nereden alacağız? Ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Muhammed'de ne kadar kalacağız? Bir buçuk. Muhammed. Her kelimeyi, her harfi hakkını verip okuyacağız. Kema barakte ala İbrahim ve ala Ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. El Fatiha. Dedikten sonra ne? Her zaman söylediğimiz gibi değil mi çocuklar? Kime hediyeler göndereceğiz? Her derste söylüyoruz. Üç İhlas.